Ben Umut ve bu Umsefee ve bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla bir oyun oynayacağız. Adı Survivor. Evet arkadaşlar.
Evet ben geldim.
Evet arkadaşlar, şu anda Havul.
Bir de bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar bu videoya tam tamına kaç like kanka?
3.
Tamam.
3 mü?
Evet.
<laughs> Ne 3'ü?
Evet arkadaşlar, 3 like'da
Hayır ya. 10 like olsun.
yeni bir 3 like'da yeni bir video gelecek.
Lan bence kimse like atmıyor.
Arkadaşlar böyle bir çakı var. Bununla kazıyoruz büyük ihtimalle. Yani bu oyunda arkadaşlar büyük ihtimalle yani bir kendi krallığımızı oluşturmaya çalışacağız.
Tamam. Üf, ben Umut oyunda.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Yanda bir şey çekiç işareti var. O çekiç işaretini görüyor musun? Çanta işaretinin altında. C yazıyor hani.
Evet.
Ona basın. Bakın orada bir tane çekiç, o çekici yapın.
Çekici nasıl yapacağız?
Odun mu aldın?
Ha, yaptım.
Basılı tutmamız lazım.
Ha, Umut sen de yap sen.
Evet, basılı tutmamız lazım.
Takıyoruz. K ve geri. Şimdi bu çekici alıp büyük ihtimal ana çekici alıp bank yerleştireceğiz. Yani bu oyunda paran yetmez diyor.
Evet, o yüzden ağaç kesebilir miyiz acaba?
Arkadaşlar yerleştirmek arkadaşlar ihtiyacımız var.
Tekneler ama teknelere
Gelin ben koydum arkadaşlar. Gelin. Gelin.
bırakamıyorum. Kanka bunu bırakamıyorum.
Kanka çekici bırak.
Ben birazcık odun toplayacağız. Yani bu oyunda bir şeyle hayatta kalmaya çalışacağız.
Aa, geyik!
Şimdi arkadaşlar.
Geyik bakın.
Bu geyikleri de büyük ihtimalle kardeş hayatta kalmak için öldürmeye çalışmamız lazım.
Evet bu geyikleri öldürüp yiyeceğiz.
<laughs> Hayır.
Hayatta kalmak için
Arkadaşlar gelin kahvaltı vakti, gelin yemek yapın size.
Böğürtlen olabilir mi kahvaltıda? <laughs> Dur toplayayım.
Yo et yiyeceğiz. Gelin gelin gelin.
arkadaşlar ilerleyen bölümlerde
Arkadaşlar kardeş payı yapıyorum. Öne geç.
Ateş mi o?
Ateş.
arkadaşlar bunu bir seri olması için 3 like lazım. Eğer serisi gelecek. Yalnız odunları da toplayalım. Oyun dediğim üzere biraz zor. Yani para yetmiyor. Para yok lan.
Arkadaşlar bana biraz yaprak toplayabilir misiniz?
Ha, benim yaprağım var.
Ne kadar?
Şey ama yetmeyebilir. 26.
İşareti var. Bir de halat yapalım.
Yeter, yeter, yeter. 26.
Yeter.
Nasıl vereceğim sana?
Envantere geleceksin. Yaprağın üstüne tıklayacaksın.
Yani envantere gelip yaprağın üstüne tıklayacağım.
Yaprağın üstüne tıklayacaksın. Oradan ya 5 tane verebiliyorsun, ya bir tane verebiliyorsun, ya yarısını verebiliyorsun, ya da
Ha. Bırak tuşu var. Tamam bir saniye.
yarısını atman yeter.
5 yarısını mı atayım? Tamam.
Ne yapıyorum oğlum lan ben?
Yarıya bastıktan sonra ne yapacağım?
Yani yarıya bastıktan sonra bak üstte bırak yazıyor. O bıraka bas.
Ha.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun, teknemiz var.
Oo, Umut tekne yapmış Efe.
Güzel. Tekne güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin, yemek dağıtıyorum. Gelin.
Oo, yemek hazır. Yemek hazır mı aşçı? Aşçı sen aşçıya benzemiyorsun. Şövalyeye benziyorsun.
Oy, onu karıştırmayın. Önüme geçin arkadaşlar, yemek veriyorum.
Kanka ben aldım.
Geçtim.
Kanka ben aldım. Allah! Yağmur yağıyor.
Oo Efe sağ ol.
Ne?
Umut önüme geç. Umut gel kanka önüme geç. Ama
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Arkadaşlar yağmur yağınca
yukarıda açlığınız var. O açlığa dikkat edin. Size yemek attım. Açlığı ölünce o yemekleri yersiniz.
şu anda sağlığım güzel de açlık. Ha, açlık şurada gözüküyor.
Arkadaşlar çadırı nasıl yapabiliyoruz?
Ben hemen yapayım bir dakika.
Arkadaşlar öbür serilerde arkadaşlar bu arada bir sonraki bu video hemen gelecek bu arada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bekleyin. Ne yapacaktım unuttum ben.
Aha da ben kulübeye girdim. Arkadaşlar bu kulübede yatacağız. Bakalım şurada yatabiliyoruz. Bu nasıl yatış şekli? Arkadaşlar ve uyumamız lazım bizim şimdi. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmedik. Arkadaşlar ve part 2 şimdi geliyor.